Merhaba çocuklar. Bugün dünyanın şekli ve katmanları hakkında konuşacağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Dünya, yuvarlak bir top gibi görünse de aslında tam bir küre değildir. Ona geoid denir. Bu, kutuplardan biraz basık ve ekvatordan şişkin olduğu anlamına gelir. Yani dünyanın şekli biraz farklıdır. Dünya tıpkı bir soğan gibi katmanlardan oluşur. Üç ana katman vardır. Kabuk, manto ve çekirdek. Her katmanın kendine özgü özellikleri vardır ve hepsi dünyanın nasıl çalıştığını anlamamıza yardımcı olur. Dünyanın en dış katmanı kabuktur. Üzerinde yaşadığımız yerdir. Dağlar, okyanuslar ve kıtalar bu katmanda bulunur. Kabuk ince ve serttir. Kabuğun hemen altında manto bulunur. Manto sıcak ve kalın bir tabakadır. Burada erimiş kayaçlar bulunur ve bu kayaçlar yavaşça hareket eder. Dünyanın en iç kısmı çekirdektir. İki bölümden oluşur. Dış çekirdek ve iç çekirdek. Dış çekirdek sıvı, iç çekirdekse katıdır. Çekirdek, dünyanın manyetik alanını oluşturur. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Dünyamızın dışı kadar içi de oldukça ilgi çekici. Onu her zaman korumaya devam edelim. Başka bir macerada görüşmek üzere.